Bodrum'da yaşamını sürdüren Eda Mihailoğlu, Serbest Muhasebeci Mali Müşavir Staj Giriş Sınavında Türkiye üçüncüsü ve Muğla birincisi oldu. iki bin on beş yılında Pamukkale Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi bölümünden mezun olan Eda Mihailoğlu, geçen Mart ayında yapılan Serbest Muhasebeci Mali Müşavir Staj Giriş Sınavına girdi. Mihailoğlu sınavda büyük başarı elde ederek Türkiye üçüncüsü oldu. Bodrumlu genç Muğla sıralamasında ise birinciliği elde etti. Eda Mihailoğlu elde ettiği başarıyla ilgili şu açıklamayı yaptı.
Pamukkale Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi mezunuyum. iki bin on beş yılında mezun oldum. Mezun olduktan sonra kamu personeli seçme sınavına, e, girmeye karar verdim. Ve, e, üç dört yıl gibi bir süreçte, e, bu sınavdan yüksek başarılar elde ettim. E, fakat mülakatlardan yana şansım dönmedi. E, dönmeyince, e, Sayın Naide Tekinçel, meslek mensubu Sayın Naide Tekinçel sayesinde, e, mesleği tanıma fırsatım oldu. İyi yanlarıyla, kötü yanlarıyla ve bu mesleğe, e, girmeye karar verdim. E, öncelikle, e, ülkemizin bu zor zamanlarında, e, Muğla ilimiz ve ilçem, Bodrum ilçemiz adına böyle bir başarı elde etmek benim için, e, hem büyük bir mutluluk kaynağı hem de, e, gurur verici. Bu zor günlerde sağlıkçılarımız ön cephede mücadele ediyorlar fazlasıyla. Ellerinden gelen gayreti gösteriyorlar. E, bizim meslek mensuplarımız da hala çalışmaya devam ediyor. Ofislerimiz açık durumda şu anda. Kağıt ortamında çalışıyorlar. Bu süreçte meslek mensuplarımızdan, e, acı kayıplar verdik. Bunlar için çok üzgünüz. E, devletimiz ilk günden itibaren, bu sürecin ilk günden itibaren gerekli tedbirleri aldı. Almaya da devam edecektir zaten. Bundan hiç şüphemiz yok. Teşekkür ederim.